Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün Ramazan'ın son günü, yani yarın bayram ve bugün tüm bayram hazırlıklarımızı sizinle paylaşacağız. Biz ailenin küçükleriyiz, yani bizim evimize hiç misafir gelmiyor bayramda. Tabii ki biz kapı kapı geziyoruz ama yine de bir takım hazırlıklarımız oluyor tabii ki. Ve sonra bütün hazırlıkları dediğim gibi sizinle paylaşacağım. Bu sene bayram nasıl olacak hiç bilmiyorum. Aslında her sene bayramı böyle çocuk gibi heyecanla beklerim ama bu sene biraz korona yüzünden bayramın nasıl olduğunu gerçekten hiç hayal edemiyorum. Her sene bayramda hepimiz Hakan anneannesinde kahvaltıya toplanırız. Bu sene nasıl olacak bilmiyorum. Artık mecbur biri gidip biri gelecek. Hepimiz bir arada toplanamayacağız. Ama en azından birbirimizi görebiliyoruz. Yani buna da şükrediyoruz. Artık durmadan kontakta olacağız. Kim geldi, biri var mı, gelebilir miyiz, gidebilir <laughs> miyiz artık bilmiyorum. Çok tuhaf bir bayram olacak ama dediğim gibi en azından birbirimizi görebiliyoruz. Hakan'ı da göstereyim size arkadaşlar. Hakan spor yapmaya başladı. Evet, Hakan spor yapmaya başladı.
Ben siz mi başladım videoya?
Evet. <laughs> Ya hemen ben başlayayım dedim işte.
Neden?
Hakan dedi ben de başlamak istiyorum ama sen şimdi spor yapıyordun, seni rahatsız etmek istemedim.
Vallahi ben dedim şu sporu halledelim, ondan sonra ne yapıyorsak yapalım.
Aynen. Ben de birazdan şimdi Hakan'a katılacağım. Üzerimi değiştireceğim. Spor yapmaya başlayacağım. Bittikten sonra da hep beraber bayram hazırlıklara başlayalım diyorum. Arkadaşlar. Huh, ölüyorum.
Bittin mi?
Bittin sen. Neden? <laughs> Aklıma geldi.
Karnımı yapacağım, karnımı çalıştıracağım olsun.
Ben hemen aşağı inmeliyim arkadaşlar. Çamaşırları yıkamıştım. İki saattir makine bitti herhalde. İnşallah çamaşırlar kokmamıştır. Ben hemen onları asıp geliyorum, tamam mı?
Tamam.
Aramızda yeni katılanlar bilmiyordur diye tekrar anlatıyorum. Bizim e, evimizde çamaşır makinemiz yok. Ekstra kilerde bir odamız var. Burada tüm binanın çamaşır makineleri duruyor arkadaşlar. Herkes burada çamaşırlarını yıkayıp bu arkada da asabiliyor. Aşağıda çamaşırları astım. Şimdi bir de Hakan'ın kumaş pantolonunu yıkayacağım. Aslında pantolon temiz, temiz ama size de öyle oluyor mu? Hani pantolonu bir kere giyiyorsunuz, ondan sonra esniyor. <laughs> O yüzden şimdi temiz pantolonu yıkayacağım. Bir de bunları şimdi çamaşır makinesinden çıkardım. Burada lekeler çıkmamış. Bakın bu, burada salça lekesi var. Bu bluzda de leke kalmış. Ama yıkamaya attığımda bu leke sanki yoktu. Bu leke nereden geldi bilmiyorum. Hakan'ın gömleğini de tekrar yıkayacağım. Buradaki leke de çıkmamış. Bakın şurası leke kalmış. O yüzden bunların üçünü tekrar yıkayacağım. Ve yıkamadan önce bakın bu ilacı sıkacağım üstüne. İnşallah lekeler bununla çıkar. Şimdi ilk olarak bir Hakan'ın pantolonunu yıkayayım diyorum.
Ee, bizim makinede burada hızlı program var. Bakın on beş dakikalık ekspres. Şimdi hemencik bir pantolonunu yıkayayım. Ondan sonra normal programda diğer eşyaları yıkayacağım. Şimdi bir posta makinenin yıkanmasını bekleyeceğim on beş dakika. Diğer postayı atacağım. Ondan sonra da yola çıkacağız ve hazırlıklar için birkaç bir şey alacağız. Hazır mısın kocacığım? Giyin hadi.
Hiç hazırmışım gibi bir halim mi var?
Hayır, hadi giyin de çıkalım.
Halim mi var?
<laughs> Bu arada arkadaşlar bakın size ne göstereceğim. <laughs> Havuzu kurduk ve etrafını böyle bambuyla süsledik. Çok güzel oldu. İçine atlayasım var ama maalesef bakın yağmur yağıyor. Havalar nedense ben yaptım.
Ben yaptım ha. Ben yaptım ben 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 yaptım.
Ben. Ben yaptım. Tamam hadi ikimiz yaptık, ağlama. <laughs> Bakın yağmur yağıyor. O yüzden havuzu suyu da daha doldurmadık. Havalar düzelir düzelmez suyu da dolduracağız. Ve bakın bambunun etrafına böyle ışık taktım. Çok güzel oldu. Bu ışıklar kendiliğinden yanıyor arkadaşlar. Güneş enerjisiyle çalışıyor. İçine girmek için sabırsızlanıyorum. Sonunda Hakan da hazırlanabildi ve biz yola çıktık.
Ya ne hazırlandım bir eşof eşofman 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 mı deniliyor?
Yani onu giymem bile kaç saat sürdü. <laughs> Evet, eşofman.
Bir de bir kazak giydim.
<laughs>
Aslında dışarıdaki havaya bakınca insanın hiç dışarı çıkası da gelmiyor ha.
Tam yatmalık dizi izlemek.
Tam yatmalık dizi izlemelik hava aynen.
<laughs> Neyse, dediğim gibi biz yolda şimdi alışverişe gidiyoruz arkadaşlar. Markette görüşürüz. Evet, maskelerimizi de taktık arkadaşlar.
Var ya nefes darlığı geçiriyorum ha, yemin ederim.
Bunlar ama daha şey e, kalın ondan galiba.
Şöyle ben bir hafif açayım şöyle çaktırmadan. Oh. Hadi.
Bir şey diyeceğim, senin kuru kemik masken nerede hani?
Sen dedin ya boş ver onu bugün dedin.
Bugün sen sakın gitme böyle.
Evet.
Karizman çizilir. Şuna bak.
Aynen. Millet diyecek bu Hakan'a ne olmuş böyle çirkin maskeler giyiyor.
<laughs> Aslında bir tek çikolata alacaktık. Hakan kaptı yine Red Bull'ları.
Lan ucuzlamış, kafayı mı yedin?
Ne kadar?
beş euro altı tanesi.
<laughs> Evet, şimdi çikolata bakıyorum. Hangi çikolatayı alsam diye karar veremedim arkadaşlar. Biz alışverişten döndük ve bakın çikolata aldık. Bir sürü çikolata. Ve bu çikolatayla ne yapacağımı size birazdan göstereceğim. Önce şimdi birkaç hazırlık yapmalıyım. Ondan sonra sizinle hemen paylaşacağım.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bakın İlkay resmi seçmiş. Üstüne de musmutlu, huzurlu, sevgi dolu bayramlar yazmış.
Bayram mesajımız herkese.
O resmi de böyle kağıdın üstüne basmış. Bunu şimdi çikolatanın üstüne yapıştıracak. Göster bakayım nasıl yapacak.
Aynen, bakın şöyle. Şu şekil.
Yazısı gözükmüyor, öyle oldu mu?
Aha yazın. Heh, şöyle.
Oldu.
Her gittiğimiz eve de yanımızda çikolatayı götüreceğiz.
O fikri de benden kaptın değil mi?
He.
Çaka.
<laughs> Hediyelerimiz de hazır. Bakın bunlar büyükler için çikolata hediyelerimiz. Arkasını böyle kağıtla e, yapıştırdım. Yani paketin üstüne yapıştırmadım. Kağıdı kağıt üstüne yapıştırdım ki çikolatayı çıkarırken resim yırtılmasın. Bakın böylece çikolatayı dışarı doğru çekebiliyoruz. Para hediyelerini de böyle çikolataya sardım. Aslında Hakan saçlarını kesecektik ama uyuyakaldı.
Uyumuyor.
Uyumuyor mu? <laughs> Ben hemen çamaşırları halledip geleyim, keselim saçını, tamam.
Tamam.
Uyumuyor ama sadece gözleri dinlendiriyor.
Hı hı.
<laughs> Bir an önce kurusun diye kalorifere astım arkadaşlar. Hakan'ın kombini klasik beyaz gömlek, siyah kumaş pantolon. Baksanıza leke hiç çıkmadı ya. Başka beyaz gömleği de yok yani ille beyaz gömlek giymek istiyor. Lekeyi de çıkaramadım artık. Bu arada hiçbir lekeyi çıkaramadım. Yani ne benim bluzumda çıktı, ne tişörtte çıktı, ne de gömlekte çıktı. O Gelseife'yi bana biri tavsiye etmişti ama hiç işe yaramadı. Yani gerçekten üzüldüm. Çünkü benim bluzum daha yeniydi. O leke nereden geldi dediğim gibi bilmiyorum ve çıkmadı diye çok üzüldüm. Bana bir tavsiyeniz varsa arkadaşlar ne olur yorumlara yazın. O lekeyi çıkarmak istiyorum. Dediğim gibi işte Hakan'ın kombini hazır. Ve birazdan size yarın benim de giyeceğimi göstereceğim. Bakın bu da benim yarın giyeceğim elbise. Bunu hatta geçen videolarda göstermiştim. Yeni almıştım bunu. Daha hiç giymedim ve bayramda giyebileceğimi düşündüm. Yalnız bunun altına hangi ayakkabıyı giyeceğimi daha bilmiyorum. Onu da yarın <laughs> sabah seçerim.
Gelelim günün en önemli noktasına. Şimdi İlkay şu arkadaki saçlarımı kesecek. Daha doğrusu bebek saçları mı diyorlar Türkçesi, bilmiyorum ki. Şu arkadaki kılları İlkay'a makinelen kestireceğim.
Nereye gidiyorsun lan? Nereye gidiyorsun?
İnşallah içine etmezsin.
<laughs>
Dude.
Bilmiyorum vallahi.
Gerçek söylüyorum bak ha.
Hiç, ya ben daha hiç saç kesmedim.
Hadi. Lan saç kesmeyeceksin, arkadaki kılları alacaksın. Hadi bakalım ben sana göstereyim, sen yap ve.
Hadi. <laughs> Haydi başlayalım. Çekil bir.
Görüyorsun değil mi hangisi normal saç kıl?
Evet. Hakan sen sus. Çeneni
Demin kamera yok gene başka bir şey diyordun.
sus hadi, sus gari, sus. Kafanı şey yap. Aynen. Hiç kımıldama şimdi. Kulağını tut.
Oluyor ne? Ne kadar kısa yapayım?
Bilmiyorum ki şu kadar. Ya da bilmiyorum, natürlich dursun desin.
Aldım.
Buraları.
Aldım hayatım.
Büyük yerleri.
Evet. Şimdi bir de Hakan'ın gömleğini ütüleyeceğim <laughs> arkadaşlar. Hakan'ın gömleği, çamaşırı, saçı, kaşı, gözü <laughs> bitmedi. Şunu da bitireyim. Ondan sonra kendi işlerime girişeceğim. Evet arkadaşlar, şimdi kendi bakımıma başlayacağım. Ve yüzümdeki tüylerle, yani kaşımın üst tarafında tüyler var hafif. Şuralarda hafif tüylerim var. Onları şimdi iple alacağım. Ve size iple nasıl aldığım tekniği göstereceğim. Bakın azıcık ip alıyorum şimdi. Ve sonuna düğüm atıyorum. Bakın. Şimdi iki parmağımı sokuyorum. Birkaç kere doluyorum. Şimdi almak istediğim yere ipi tutuyorum. Ve burayı açıp kapatıyorum. Açıp kapatıyorum. Bakın. Görüyor musunuz? Ve bunu hızlı bir şekilde yapıyorum. Böylece yüzümdeki tüm tüyleri alıyorum. Şimdi de oje yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Yarın bayram. Ramazan boyunca hiç oje sürmedim. Yarın da bayram olduğu için sürmeyi düşünüyorum. Ama her zamanki gibi benim kullandığım ojeyi süreceğim tabii ki. Arıyorum şimdi. Çoktandır kullanmadım. <laughs> Acaba nereye attım? Heh, burada bakın. Bu benim devamlı kullandığım tonlardan biri. Flormar'dan. Bunun numarası nerede yazıyor? iki yüz yirmi yedi numara. Flormar'dan bu renk. Çok doğal duruyor. Yani hem doğal duruyor hem bakımlı duruyor. O yüzden ben daha çok böyle tonları tercih ediyorum. Dediğim gibi ojemi de süreceğim. Ve son olarak saçlarımı yıkayacağım ki yarına hazır olsun.
Evet arkadaşlar, böylelikle de videonun sonuna geldik. Daha doğrusu günümüzün sonuna, saat on oldu. Sabah beşte kalkıp daha namaza gideceğiz. Enselerim harbi güzel oldu ha.
<laughs> Nereden nereye zıpladı şimdi?
Harbi ya, vallahi iyi yaptı.
Bir konudan diğer konuya zıplıyor.
Şimdiden hepinize hayırlı bayramlar dileriz. Size ve ailenize.
Musmutlu bir gün geçirin ailenizle birlikte.
Aynen, inşallah biz de yarın güzel bir bayram günü ailemizle geçireceğiz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Hoşça kalın.